Bozma. Bekir şu bagajı aç ya. İn.
Bak Yunus abi yet.
Şimdi. Bir daha.
Sağ ayağını vuracaksın hep. Ha?
Bir daha.
Erkek. Ha? Sen hep ona konsantre ol.
Dik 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 oyna. Haydi yıkıl. İn aşağı. Şimdi. Ah. Bir daha.
Allah.
Şifreye dön. Bir şimdi.
O ne lan?
Bozma Rafet, bozma. Bir daha.
Ne oluyor oğlum? Şimdi.
Bir daha.
Ha?
Kız horonuna dön şimdi.
Kız oranı. Gel Yunus abi. Şimdi al.
Bir daha.
Bekir gel sen çek bir bari ya.
1, 2, 3.
Ben de biraz oynayayım.
Bir daha. 1, Olsun.
Bir şey gözükmüyor ki amına kodum.
2.
Bir şey bir daha hiç.
Haydi normal oyna. Dik oyna.
Böyle.
Eller sallansın. Haydi.
Ha?
Uşaklar.
La.
Yunus.
Yunus haydi. Başaracaksın Yunus abi. Kavruyorsun yavaş yavaş.
Gel. İn aşağı şimdi. Bir daha.
Son defa.
Haydi.
Sağ ol.
Hey! La. Ha?
Omuzlar sallansın. Haydi.
Geri giderken çift.
Haydi şimdi. İlk sağdan başla. Şimdi.
Allah.
Bir daha. Son. Haydi.
Sağ ol.
Bir daha.
<laughs> Yunus gelmiyor.
Yıkıl aşağı şimdi. Bir daha. Haydi son kez. Şifreye dön.
Bırak şimdi.
Bir daha.
Ha, bak bu daha kolay değil mi Yunus abi?
Son kez.
Geç.
Normal.
Avşak.
Oğlum bir coştu hadi.
Yıkın aşağı şimdi. Bir daha.
Bir daha. Son kez.
Son kez hay.
Uy kemence.
Vay be biz neymişiz be?
Haydi.
Abi şu an kara şifresi.
Şimdi.
Anam kızım.
Bozma. Bir daha. Bozma. Son kez. Haydi normal. Haydi uşaklar. İnin aşağı. Son haydi. Şimdi. Bir daha. Son kez. Haydi.
Çift.
Haydi şimdi.
Hadi Yusuf.
Bozma şimdi. Bir daha. Son kez. Haydi uşaklar.
Ya dön.
Kaldır elleri. Ah, ah. Hey! Yapışık oynayın. Yapış.
Yaklaşın sokulun.
Bir daha in aşağı. Bir daha haydi uşak.
Gel Caner gel, sen de bilirsin oyunu gel.
Siz daha çok iyisiniz.
Haydi bakalım.
Haydi uşaklar.
Geç.
İndir şimdi.
Ya. Ben de yapmak istiyorum lan nasıl?
Ay ya ya ya.
Genau. Genau.
Salla elleri.
Nasıl oluyor lan?
Şimdi.
Çiftlere geri. Bana bak.
Hayır şimdi. Ha? Sağdan başla.
Ha. Oğlum bırak şey geri meri.
Haydi.
Hadi tek haftaya kal.
Oğlum sen de iyi tut, neredesin?
Uşaklar bozmadan yapış.
Bana bak boya.
Yapış birbirine.
Oğlum oynayacağız sana gel. Dur lan tut bana. Daha bu ne beraber.
Yapışın bakayım. Yapış omuz.
Beni çekiyor musun?
Yapış.
Yaklaş.
Seni çekmedi.
Şimdi gir.
<laughs> O zaman iyi.
Şimdi. Aşağıda kal. Tamam.
Rahat rahat.
Elle. Haydi uşaklar.
Hep beraber.
Bir daha.
Evet. İyice asılca halka. Yapışın.
Ses ver oraya.
Şıkım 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 şıkım.
Ağla.
Hadi uşağım.
Haydi uşaklar aranızdan katılın.
Kemenceyi çal.
Ha şimdi. Ayakları kaldırmadan. Bir daha in.
Abi düştü olursa abi.
Şifreye dön.
Hayatını vermiş lan oyuna. Hadi.
Şifre. Bozmadan bir daha haydi. Bozma. İn aşağı. Kız horonuna dön şimdi. Haydi. Bozmadan haydi bir daha.
Götümüzden ter aktı. Açın oraya bir kol basma.
Oo.
Canım nasıl kapanıyor?